Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kanalımın ilk videosunu çekeceğiz. Beğenip abone olup ve bildirimleri açarsanız mutlu olurum. Haydi hemen başlayalım. Arkadaşlar bugün kanalın ilk videosu bildiğiniz gibi. Bugünkü ilk videomun konusu İnkılap Tarihin dersinde LGS'de hangi konular çıkacak onu derledim. Haydi başlayalım derim. Bildiğimiz gibi LGS 7 Haziran'dan 20 Haziran'a ertelendi. Covid-19 nedeniyle. Öğrenciler için de bu büyük bir fırsat oldu. Çalışma süreleri daha fazla. Yani iyi bir liseye gitme fırsatları daha fazla diyebilirim. Arkadaşlar İnkılap tarihi bildiğimiz gibi fazla uğraştırıcı, zorlayıcı bir konu değil. Milli Eğitim Bakanlığı zaten 3 üniteden sorumlu olacaksınız dedi. Bu ilk ünite arkadaşlar bir kahraman doğuyor. İkinci ünite milli uyanış, bağımsızlık yolunda atılan adımlar. Üçüncüsü milli bir destan yani istiklal ya ölüm. Arkadaşlar benim tahminimce en çok 3. üniteden sorarlar. Daha sonra 2. üniteden, 1. üniteden. Yani ağırlıklı 3. üniteye çalışırsanız daha iyi olur diyorum. Mesela 10 soru üzerinden atıyorum 5'i buradan gelir, 3'ü buradan gelir, ikisi de buradan gelir diye tahmin ediyorum. Ya da 4'ü buradan gelir, 3'ü buradan gelir, 3'ü de buradan gelir diye tahmin ediyorum. Bol bol tekrar yapın. İnkılap tarihi tekrar yapıp soru çözüme gerektiren bir konu. Yani bol bol tekrar aklınızda bilgilerin tutulmasını sağlar diye söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada diğer bir konu ise MEB 8 Mayıs'ta LGS sınav kılavuzunu açıkladım. İşte kılavuzu neler diyor? İşte sınav giriş belgesi nasıl olacak? Nasıl alınacak? Daha sonra işte sınav sonuçları ne zaman açıklanacak? İllere göre merkezi puan sistemiyle alan okulları var arkadaşlar. Dün açıkladı 8 Mayıs'ta. Arkadaşlar bu kılavuzu da MEB.gov.tr'nin sitesine girdiğinizde oradan rahatlıkla bulabilirsiniz. Videoyu burada sonlandırıyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, evde kalın.